Tarihte kimi insanlar, kimi filozoflar, kimi kavramlar üzerinde derinlemesine düşünmüş ve de bize düşüncelerini kitapları vasıtasıyla ulaştırmışlardır. Örneğin aşk kavramı üzerinde belki de filozoflar arasında ilk defa en derinlemesine düşünen kişi hiç şüphesiz Arthur Schopenhauer olmuştur. Ve Schopenhauer aşkla ilgili fikirlerini bize kitapları vasıtasıyla ulaştırır. Örneğin Nietzsche. Nietzsche en ciddi anlamda kendin olmak kavramı üzerinde durmuştur. Bu konu üzerinde çok kafa patlatmış ve o ateşli fikirlerini bize kitaplarıyla ulaştırmıştır. Şimdi size bu videoda bir kavramı, bir başka kavramı derinlemesine inceleyen bir filozofun görüşlerini aktaracağım. Soren Kierkegaard'dan bahsedeceğim. Kierkegaard en ciddi anlamda ve en geniş ölçekte kaygı kavramı üzerinde durmuştur. Ve de onun kaygıyla ilgili inanılmaz ateşli fikirleri vardır. Birazdan onları aktaracağım. Tabii kaygı deyince hemen kafamızda çok olumsuz bir şablon meydana geliyor. Kaygı hiçbirimizin yaşamak istemediği oldukça nahoş bir duyguyu anımsatıyor hemen bize. Bir öcü, bir gulyabani, bir canavar gibi. Ama Soren Kierkegaard kaygının bir başka veçesinden bahsetmiştir bize. İnsan için ne kadar önemli bir duygu olduğundan bahsetmiştir. Şimdi size onu aktaracağım. Şimdi kaygının bir başka veçesini konuşacağız. Madalyonun diğer yüzünü konuşacağız. Sevgili dostlar, insan belli bir yaşa kadar etrafındaki insanlarla bir bütün halinde yaşar. Biz annemizle, babamızla veya bakımımızı üstlenen insanlarla bütünleşik bir halde yaşarız. Belli bir yaşa kadar bu devam eder. Ama belli bir yaştan itibaren biz fiziksel olmasa da duygusal, psikolojik ve düşünce bazlı o bütünleşmiş yapıdan kopmaya başlarız. Buna Freud'un öğrencilerinden Otto Rank kopuş diyordu. Harika bir kelime. Kopuş. Hiç negatif kullanmıyordu. Diyordu ki biz o bütünleşik yapıdan koptukça kendimize yaklaşırız. Her kopuş bize yaklaştırır bizi der. Çok güzel bir kavramdır. İşte bu kopuşlarla beraber biz anlarız ki etrafımızdaki insanlar gibi düşünmeyebiliriz. Onlar gibi hissetmeyebiliriz. Biz farklı bir canlıyız. Onların bir uzantısı değiliz. Bizim kendi fikirlerimiz var. Kendi görüşlerimiz var. Ve de onlardan ayrılıyoruz birçok açıdan. İşte bu ayrılmalarla beraber biz kendi yolumuzda yürümeye başlar ve de birey olmanın tadını tatmaya başlarız. İşte bu kopuşlar en nihayetinde bizi birey olmaya götürür, bireyleşmeye götürür. Siz bugün Gidin Schopenhauer'a, Nietzsche'ye, Freud'a, Carl Gustav Jung'a, Alfred Adler'e, Otto Rank'e hepsine sorun. Deyin ki Kierkegaard'a sorun, deyin ki insan olmanın en temel amacı nedir? Size şunu söyleyecekler. Birey olmaktır. Bireyleşmektir. Ne demektir birey olmak? Ne demektir bireyleşmek? Kendi yolundan yürümek ve de o yolun tüm sorumluluklarını üstlenmek. En basit formülasyonuyla. Birey olmak çok zordur. Kendi yolunda yürümek çok zordur. Kolay bir şey değildir. Siz kendi yolunuzda yürümeye karar verdiğinizde, kendi yolunuzun sorumluluklarını aldığınızda çok bedeller ödersiniz. İşte bu bedellerden en büyüklerinden biri hiç şüphesiz kaygı yaşamaktır. İşte Soren Kierkegaard der ki, birey olmayı başaran insanlar, bireyleşmeyi başaran insanlar ve de kendi yollarından yürümek isteyen insanlar kaygıyı yaşamak zorundadırlar. Kaygı ödenen bedellerin en büyüklerinden biridir. Ne demek istediğimi birkaç örnekle daha iyi anlayacağımızı düşünüyorum. Sevgili dostlar, insan seçim yapan bir varlıktır. Zaten kendi yolunda yürümek demek, birey olmak demek budur. Biz hayat boyu seçimler yaparız. Hep kendimizi böyle yol kavşaklarında, yol ayrımlarında buluruz. Bir yol vardır burada gitmek istediğimiz, bir başka yol vardır bizim gitmemizin istendiği. Hep böyle yol ayrımlarıyla karşılaşırız ve bu hayatımız boyunca devam eder. İşte insan bu yol ayrımlarında aldığı kararlarla bireyleşir. Burası çok önemlidir, bu yol ayrımları. Bizi biz yapan şey bu yol ayrımlarıdır. Ama bu yol ayrımlarında olmak, seçimler yapmak ve de seçimlerimizin sonuçlarını üstlenmek işte kimi zamanlarda o kadar kolay olmuyor. Ne demek istediğimi hemen bir örnekle genişleteyim. Şimdi siz üniversite mezunusunuz ve de mesleğinizi seviyorsunuz. Okul bitmiş, diplomayı almışsınız. Anne babanız size bir yol sunuyor. Diyor ki bak oğlum kızım sana güzel bir iş bulduk. Güzel maaşlı, güzel bir iş, düzenli bir iş, riski yok. Öyle gayet de güzel bir iş. Senin burada çalışmanı istiyoruz diyorlar. Bakın size bir yol çiziliyor şu an. Ama sizin öte yandan kendi yolunuzda gitmekle ilgili de bir fikriniz var. Kendi mesleğinizle ilgili bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Bir ofis açmak istiyorsunuz, bir iş kurmak istiyorsunuz. Üniversite hayatınız boyunca bunun hayallerini kurmuşsunuz. Yapabileceğinize olan inancınız da yüksek. Bakın bir de bir başka yol şimdi. Kendi yapmak istediğiniz işlerle ilgili bir başka yol. İşte şu an siz bir yol ayrımındasınız. Buraya çok dikkat edelim sevgili dostlar. Bakın bir yol ayrımındayım ben. Bir yanda anne babamın bana çizdiği güvenli bir yol var. Bir yanda ne olduğu belirsiz, Sonuçlarının ne olacağı ile ilgili hiçbir elimde veri olmayan belirsiz bir yol var. Çünkü bu yola gittiğimde ne olacağını bilmiyorum. Bakın burası belirsizlikler yumağı. Kendi istediğim yol. Başarılı olacak mıyım, olamayacak mıyım? Elime yüzüme bulaştıracak mıyım, bulaştırmayacak mıyım? Hadi kendi yolumdan yürüdüm. Hadi bir de başarısız oldum. Bu sefer belki de suçluluk duygularıyla boğuşacağım. Çünkü bana suçluluklar yaşatılacak. Diyecekler ki bak kendi yolundan gittin, gördün mü? Bak biraz burnun sürtsün. Bak bizim dediğimizi yapmadın, işte karşılaştığın sonuç bu oldu. Bunlarla karşılaşacağım. Dalga geçecekler belki de benimle. İşte orası bir belirsizlikler yumağı. Burası güvenli bir liman, burası belirsizlikler yumağı. İşte insan bu yol ayrımındayken bu kararsızlıktan dolayı yoğun şekilde kaygı yaşamaya başlar. Buraya dikkat. Soren Kierkegaard diyor ki işte burada kaygı belirmeye başlar. Niye kaygı yaşıyor insan? Çok açık. Güvenli yola mı girsem, o belirsizliklerin olduğu ama yapmak istediğim o yola mı girsem? Bunun kararsızlığı ve belirsizliği insana yoğun şekilde kaygı yaşatmaya başlar. İşte Kierkegaard diyor ki tam bu noktada, bu yol ayrımında o yoğun kaygıyı yaşamaya başlayan insanların büyük çoğunluğu, ama üzülerek söylüyorum ki altını çizerek büyük çoğunluğu o kaygıyı yaşamamak için, o belirsizliklerle mücadele etmemek için, ne olduğu, ne olacağını bilemediği o yoldaki korkular onu çok korkuttuğu için güvenli limanlardan giderler. Güvenli yollara giderler. Risk göze alamazlar. Kaygıyı yaşamak istemezler. Belirsizliklerle mücadele edemezler. Korkularına yenilirler ve de o sıfır riskin olduğu o yola girerler. Orada risk yok, orada kaygı yok, orada bir belirsizlik yok. O yola giderler der. İnsanların çoğu bunu yapar der Kierkegaard. Ama bazıları da kaygıyı yara yara o belirsiz yola girerler. Bu tabir çok önemlidir. Kaygıyı yara yara ilerlemek. Zaten Kierkegaard der ki o kaygıdan kurtulamazsın. O kaygı seni pençelerine alacak. Ama sen o yola inanıyorsan, o yol senin inançlı bir yolunsa, inandığın bir yolsa, o kaygıyı yara yara da olsa o yola gireceksin der. İşte o zaman sen birey olacaksın. O zaman bireyleşeceksin der. O zaman gelişeceksin, o zaman büyüyeceksin, o zaman kanatlarının nereye kadar vardığını göreceksin, sınırlarını keşfedeceksin der. İnsan olmak demek kaygıyı yara yara o belirsiz yollara girmektir der Soren Kierkegaard.
Tabii ki o belirsiz yollar derken bu arada çok alakasız yollar değil o yollar. Yapacağını düşündüğün, kendinden kısmen de emin olduğun yollar o yollar. Ama yine de birçok belirsizliğin olduğu, birçok soru işaretinin olduğu yollar. İşte o yollardan girmezsen, kaygıyı göze almazsan, kaygıyı yara yara ilerlemezsen gelişemezsin der. Büyüyemezsin. Büyümek istiyorsan kaygını çoğalt der Kierkegaard. Kaygın ne kadar büyükse sen o kadar büyüksün der. Kaygına rağmen ilerledikçe kendini keşfedersin. Kaygına rağmen o belirsizliklerin içine içine gire gire büyürsün. Başka türlü birey olamazsın. Başka türlü bireyleşemezsin der. İnanılmaz ateşli geliyor bana bu fikir. İnanılmaz hoşuma gidiyor. Kaygıyı yaşamak, kaygıyı yaşama cesaretinde bulunmak, o kaygıyı yara yara inandığımız yollarda yürümek. İşte bu bizi geliştiriyor. Bakın sevgili dostlar, verdiğim örnek orta ölçekte önemli bir örnek, işle ilgili örnek. Bu çok basit şeylerde bile olabilir. Siz her zaman gittiğiniz bir restoranda yediğiniz yemeği değiştirirken bile kaygı yaşarsınız. <laughs> Evet, size komik gelebilir. Hissetmezsiniz ama orada bile kaygı vardır. Hep yediğiniz bir yemek vardır. Tadını bildiğiniz, tuzunu bildiğiniz. İlk defa yemek değiştiriyorsunuz <laughs> belki de o restoranda. İnanın kaygı yaşarsınız. Bakın samimi söylüyorum. Ya dersiniz ki söyleyeceğim de acaba nasıl bir yemek? Emin olamazsınız. Ama yemek yani çok absorbe etmesi kolay bir şey olduğu için o kaygıyı yoğun hissetmezsiniz. Yemeği beğenmezsiniz de en fazla yine eski yemeğinizi söylersiniz falan. Ama orada da kaygı vardır. Bakın siz bir yazar okuyacaksınız. İlk defa bir yazar okuyacaksınız. Diyelim ki inançlı bir insansınız siz ama okuyacağınız yazar ateist olabilir yani. Bakın burada bile kaygı yaşarsınız. Kaygı, korkarsınız. Hadi onun fikirlerinden etkilenirsem, hadi onun fikirleri bilmiyorum bana inandırıcı gelirse dersiniz. Tersi de olabilir. Ateistsinizdir de inançlı birinin kitabını okumaktan korkabilirsiniz. Bakın buralarda bile kaygı vardır. Siz işe hep bildiğiniz yollardan gider, bildiğiniz yollardan dönersiniz. Yollarınızı değiştirmek bile kaygı yaşatır size. Güvenli limanlarınızdan çıktığınız an kaygı başlar. Kaygı başlar. Çünkü bilmiyorsunuz, belirsizlikler var. Kaygı böyledir. İnsanoğlu gelişime adım attıkça kaygı yaşar. Ama burası tercihlerimizi belirleyen yerdir. Bizi birey olma konusunda ayıran yerdir. Ya ben kaygıyı yara yara adım atar ve her adım attığımda gelişirim, büyürüm ki bu yaşamı, doğumu temsil eder. Ben kaygıya rağmen adım attığımda hayatı seçmiş olurum ya da kaygıyı yaşamamak için Kaygıdan çok korktuğum için, risk alamadığım için güvenli limanımda dururum. Bu da ölümü temsil eder. Bakın hangisini seçeceğimiz bize kalmış ve burada ayrılıyor yollarımız. Ben hep söylerim, hayat tercihlerden ve anlardan ibarettir. Bakın yol ayrımındayım, bir anın içindeyim ve de bir tercih yapmam gerekiyor. Her şeyi değiştiren o anda vereceğim tercih, o anda verdiğim karar. Hayat tercihlerden ve anlardan ibarettir. Sen güvenli limanını seçebilirsin. Bu da senin tercihindir. Ama ben riskli, belirsiz yolları seçerim. Bu da benim tercihimdir. Biz büyümek istiyorsak, gelişmek istiyorsak, inandığımız şeyler uğrunda kaygıya rağmen, kaygıyı yara yara adımlar atmak zorundayız. Kierkegaard'ın dediği gibi kaygımızı çoğaltmak zorundayız. Benim fikirlerime çok ters olsa da bir başka yazarı, benim fikirlerime çok ters olan bir yazarı okuyarak gelişirim. Onun fikirlerine açık olarak gelişirim. Ama kaygı yaşamayı göze alamıyorsam yine bildiğim yazarlardan giderim. Çok da yeni bir şey öğrenmesem de bildiğim güvenli bir limandır burası. Risk yoktur. Orada kalmayı da seçebilirim. Ben eve dönüş yolumu değiştiririm bir gün. Çünkü ben yolumu değiştirip yeni yerler görmek istiyorum. Yeni yerler. Eve dönüş yolum hep aynı yol ve bildiğim şeyler hep aynı. Dönüş yolumu değiştiririm. Yeni yeni yerler görmek istiyorsam. Ama burada bir risk vardır. Bir belirsizlik, bir kaygı vardır. Bunu göze alırsam yaparım. Ha sen de göze alamayabilirsin. Sen de bildiğin yollardan, hep döndüğün yollardan dönebilirsin. Tercih bize aittir. Bakın sevgili dostlar, birkaç örnek vereceğim size. Galile. Galile dünyanın döndüğünü söyleyen bir insan, değil mi? Diyor ki dünya dönüyor. Dünyanın döndüğünü keşfetmiş. Ama o zamanki çevreler bu fikirden çok rahatsız olmuş nedense. Ne kadar enteresan. Bu fikir niye rahatsız etmiş onları bilmiyorum. Galile'ye bu fikrinden dön diyorlar. Bu fikri reddet, dünyanın döndüğünü söyleme. Yani böyle bir şey yok de. Ben yanlış söyledim de. Ben yanlış bir bilgiye ulaşmışım de. Seni ev hapsine atarız. Seni ömür boyu hapis cezalarında tutarız. Çok enteresan. Bakın böyle bir şeyle karşılaştığınızda kaygı yaşamaz mısınız? Ömür boyu hapisle tehdit ediliyorsunuz. Kaygı yaşamaz mısınız? Yaşarsınız elbette. Ama Galile bu kaygıyı yara yara ilerledi. Dünya dönüyor dedi. Siz ne derseniz deyin. Hapse razı oldu. Ben dünyanın döndüğü fikrimi değiştirmiyorum dedi. Dünya dönüyor. Bakın o kaygıyı yaşadı. Hissetti o kaygıyı.
Onun adı Galilei'ydi ve de o kaygıyı yara yara ilerledi. Senin adın Freud. Sen ilk defa psikolojiyle ilgili yeni fikirleri bilim kurulunda sunacaksın. İnsanlara çok ayrıksı gelecek fikirlerin, kaygı yaşayacaksın. Ama bu kaygıya rağmen o kaygıyı yara yara fikirlerini savunacaksın. Cinsellikle ilgili fikirlerinle devrim yaratacaksın. Ama o cinsellikle ilgili fikirlerini söylerken kaygı yaşıyorsun sen. Çünkü ilk defa duyacaklar. Ne tepkiler vereceklerini bilmiyorsun. Hatta sen bilim kurulunda cinsellikle ilgili fikirlerini savunurken içlerinden gülüyorlar. Kıkır kıkır kendi aralarında konuşup seninle dalga geçiyorlar. Ama sen Freud'sun. Sen kaygılarını yara yara ilerlersin. Gülmelere aldırmıyorsun, kıkırdamalara aldırmıyorsun. Fikirlerini bangır bangır ifade etmeye devam ediyorsun. Senin adın Sokrates. Sen fikirlerinden dolayı idama mahkum edilsen de fikirlerinden dönmüyorsun. İdamla yargılanıyorsun. Ya fikirlerini değiştireceksin ya da öleceksin diyorlar sana. Sen ölümü seçiyorsun. Fikirlerimi değiştirmem diyorsun. Fikirlerime ihanet edemem. Senin adın Sokrates. Seni kaçırmak istiyorlar ama kaçmayı da reddediyorsun. Eğer kaçarsam fikirlerime ihanet etmiş olurum diyorsun. Ve ölüme giderken etrafındaki insanlara şimdi ben ölüme gidiyorum, siz de hayata gidiyorsunuz. Hangimizin daha iyi bir yere gittiğini hiç kimse bilmiyor diyecek kadar da ölümle barışıksın. Sen idama mahkum edildiğinde, idamla yargılandığında kaygı yaşıyordun. Ama o kaygıyı yara yara fikirlerini savunmaya devam ettin. Çünkü senin adın Sokrates'ti. Galile, Freud, Sokrates ve daha niceleri fikirlerini savunurken, buluşlarını savunurken kaygı yaşamıyorlar mıydı? Elbette yaşıyorlardı. Ama onlar kaygılarını yara yara ilerlemeye ve doğru bildiklerini savunmaya devam ettiler. Yalnız da kaldılar ama fikirlerini savunmaya devam ettiler. İnsan olmak demek kaygıyı çoğaltmak demektir. Kaygımızı çoğalttıkça ve de o kaygıları yara yara ilerlemeyi başardıkça insan oluruz. Başka türlüsü o da bizim seçimimizdir ama çok gelişime açık olmayan bir yer gibi geliyor bana. Evet sevgili dostlar, madalyonun diğer yüzünü konuştuk. Kaygının insan için ne kadar geliştirici bir duygu olduğundan bahsettik. Şimdi soralım. Yol ayrımlarındasın. Yol ayrımlarında tercihini ölümden yana mı yapıyorsun, yaşamdan yana mı? Cevabı bizde. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.